Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bugünkü videoda sizlere şunu anlatacağım. Hatalı diş fırçalama sonucunda diş minesinde bir hasar olduğunda bu hasar kendi kendine iyileşir mi? Geri döner mi? Bu konuyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olur. Bazı hastalarımız dişlerini fırçalarken belirgin bir hata yapıyor. Bu da dişlerin yatay olarak fırçalanması. Dişler böyle sağdan sola olacak şekilde ve bastırarak fırçalanmaz. Diş fırçalamanın nasıl doğru ve etkili olacağını başka videolarda anlattım. Bu videoda detaylarını anlatmayacağım. Ama dişleri fırçalarken yatay bir biçimde diş fırçalamıyoruz. Fırçanızı alır, böyle sağdan sola fırçalar. Bir de bastırırsanız, bir de kılları sert olan fırçalardan kullanırsanız diş minenizde oluşan hasar kaçınılmazdır. Diş minemizde nasıl bir hasar oluşur? Diş minesi çizilir, aşınır, incelir ve çürüye karşı dayanıklılığı azalır böyle bir durumda. Yani aşınan diş minesiyle, incelen diş minesiyle diş çürüğü riski artar. Ayrıca dişlerinizde hassasiyet olabilir. Yani çay, çorba içerken sızlama, dondurma yerken, soğuk bir içecek içerken sızlama ya da rüzgarda, hatta nefes alırken bile dişlerinizde sızlama hissedebilirsiniz. Ne yazık ki hatalı diş fırçalandığında, diş minesinde bu hasar oluştuğunda, yani incelme, aşınma oluştuğunda bunun tekrar eski haline gelmesi, kendi kendine iyileşmesi imkansız. Çünkü diş minesi ölü bir dokudur. Diş minesinde damar yoktur, sinir yoktur. Bu nedenle diş minesinin damar yoluyla, yani kan yoluyla, hücreler yoluyla beslenmesi ve kendi kendini tamir etmesi imkansızdır. Böyle bir durumda vücut diş minesini tamir edemeyeceği için bizim dışarıdan diş minesine bir takım topikal iyileştirmeler yapmamız gerekir. Yani elimiz kuruduğunda elimize krem sürüp onu nemlendirmek gibi diş minesini de nemlendiren, mineral içeriğini zenginleştiren, onu dış etkenlere karşı Koruyan, daha sertleşmesini sağlayan, remineralize olmasını sağlayan bir takım ajanlar vardır. Kremler, jeller. Bunları dışarıdan bazen fırça yoluyla uygularız, diş fırçası yoluyla, bazen şeffaf plaklar yoluyla uygularız, bazen gargara yoluyla uygularız. Bu şekilde diş minesinin kendini bir miktar remineralize etmesi, yani mineral yapısını tekrar oluşturması bir dereceye kadar mümkündür. Tabii ki bunlar doktor kontrolünde yapılan uygulamalardır. Eğer siz de dişinizi hatalı fırçaladıysanız bugüne kadar ve bu hatalı fırçalama sonucunda diş minenizde bir aşınma, incelme, hasar meydana geldiyse, hele hele bu hasardan ötürü diş çürüklerine yatkınlığınız arttıysa ya da dişlerinizde sıcak, soğuk bir şey yerken, içerken hassasiyet olduysa mutlaka ve mutlaka bir diş hekimine danışın ve bu tamir, remineralizasyon tedavilerini hekiminizle birlikte uygulayın. Aksi halde bu sorun devam edecektir ve günlük yaşam kalitenizi olumsuz etkileyecektir. Ben Doktor Çağlar Sakin, size hatalı diş fırçalamanın olumsuz etkilerini anlatmaya çalıştım bugün. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.